Gerçeğin meyvesi.
Yüreğinizdeki Elohim'in Sözleri.
Yaşam yolu.
Vahiy dört, üç.
İbraniler on yirmi.
on sekizinci. Gerçeğin meyvesi. Can damarı gerçeği yüreğinizden çıkarın ve onu iyi bir toprak yapın. Gerçeğin tohumlarını ekin ve gerçeği yetiştirerek meyve verin. Araziyi geri almak İncil'in at ya da yapma dediği yalanı bul, onu yüreğinden çıkar ve onu verimli toprak yap. Gerçeğin tohumlarını ekmek mukaddes kitabın saklanmasını söylediği hakikati bulun ve hakikat tohumunu verimli topraktan yapılmış yürek tarlasına ekin. Onu işleyin ve hakikatin meyvesini verin. Gerçeğin meyvesi, gerçeğin meyvesi. Proje, proje, atın gitsin. Proje, yapma. Proje, kalsın. Proje, yap.
dört. Proje, yap. Kalbinizden yalanı çıkarın ve onu verimli bir toprağa dönüştürün. Yaşam yolu. Yaşam yolu. İbraniler on yirmi.
Galatyalılar altı bölü altı.
Tanrı sözünde eğitilen, kendisini eğitenle bütün nimetleri paylaşsın.
Efesliler dört bölü bir.
Bu nedenle, Rabbin uğruna tutuklu olan ben, aldığınız çağrıya yaraşır biçimde yaşamanızı rica ederim.
Efesliler dört bölü iki.
Herkes kendine düşen yükü taşımalı.
Efesliler dört bölü üç.
Ruhun birliğini esenlik bağıyla korumaya gayret edin.
Efesliler dört on beş.
Tersine, sevgiyle gerçeğe uyarak bedenin başı olan Mesih'e doğru her yönden büyüyeceğiz.
Efesliler dört yirmi üç.
Önceki yaşayışınıza ait olup aldatıcı tutkularla yozlaşan eski yaratılışı üzerinizden sıyırıp atmayı, düşüncede ve ruhta yenilenmeyi.
Efesliler dört yirmi dört.
Gerçek doğruluk ve kutsallıkta Tanrı'ya benzer yaratılan yeni yaratılışı giyinmeyi öğrendiniz.
Efesliler dört yirmi beş.
Bunun için yalanı üzerinizden sıyırıp atarak her biriniz komşusuna gerçeği söylesin. Çünkü hepimiz aynı bedenin üyeleriyiz.
Efesliler dört yirmi yedi.
İblise de fırsat vermeyin.
Efesliler dört yirmi sekiz.
Hırsızlık eden artık hırsızlık etmesin. Tersine, kendi elleriyle iyi olanı yaparak emek versin, böylece ihtiyacı olanla paylaşacak bir şey olsun.